Oradan kalkarız.
Ön tarafa doğru kimse çıkmasın.
Kendi kalkarız. Ya kaç kere?
Çeker.
Biraz daha geri çıkın. Lütfen biraz daha geri çıkın. Biraz daha geri çıkın.
Çekiyor musun sen? Ha, çekmemişsin ki.
Nasıl yapıyor?
Videoyu alacaksın ama. Ortaya çek diye şöyle düz tutacaksın böyle. Çek de ortaya bas. Ortaya bas. Tamam, şimdi çekiyor.
Hepsi başına yapmış etmeye yaptılar.
Kapat. Tamam, bitirmişsin işte, sen kapat.
Daha geri.
Tamam baba, bırak, sonra bakarım ben ona.
Ne?
Koydum yani.
İyi ettin.
Yasin şu iş, ikinci tabuda.
Sayın misafirler, Sancak Türk Silahlı Kuvvetleri'nin onuru ve şeref timsalidir. Geçmiş esnasında ayakta selamlanmamızı arz olunur.
Benim komutanım şundan da.
Biz de çekiyoruz.
Ben de albay şoförü değil mi?
Bak niye yok bize?
Albay geliyor bak.
Ee, kim kim
Ben de benim komutanım buydu.
Bu muydu?
Bu değildi de böyleydi yani. Üç tane yıldız çeneği vardı. Onun şoförlüğünü yapıyordum ben.
Dalga dalga dallarım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım.
Albay işte. Alay komutanı.
Senin gözünde dağlayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım.
Bunun hepsi şey mi? Rütbeli ha?
Yüzbaşı.
Varsandığın yerde ne korku, ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın.
Dirseklerim titriyor daha tutamıyorum.
He?
<laughs> Dirseklerim titriyor, telefonu tutamıyorum.
Vallahi.
Bir karlı dağlarda sesinidir. Kızılların marşındır. Dağlardan çöllere sesinidir.
Nerede ısınacak? Yine oraya gidelim. O şeyin başı, şey başına kadar.
Geliyor Yasin geliyor.
He?
İkinci sırada. Kafayı kaldırdı var ya.
Ha.
Koca kız geliyor.
Bak daha daha.
Aha.
Bu sarışın mı olan mı yoksa?
Dur arkada geliyor.
Dibinde öleceğim. Tarihin, şerefin, şiirin, her şeyin. Yeryüzünde yer veren, nereye istersen,
Çocukların suratları da yanmış ya. Hepsi rengi değişmiş.
Yıldırımlar yaratan bir ırkın ahfadıyız.
Ya şu arkadakiler mi?
Tufanların gösteren tarihlerin yadıyız. Kanla, irfanla kurduk biz bu cumhuriyeti.
Orada.
Evet, hani.
Geliyor.
Cehennemler kudursa ölmez nigahbanıyız.
Ha. Ha, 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 ha.
Şşş, tamam var mı var mı var mı?
Var mı? <laughs>
Sizinki de buradaydı şimdi.
İkinci bölüm. Geliyor şimdi.